Erdoğan. Kılıçdaroğlu nasıl bana güven versin ki? Adam daha muhalefet bile olamıyor.
Kemal Kılıçdaroğlu. Bir yanlışını görmedim bugüne kadar.
İkisi de vermiyor ama Kılıçdaroğlu adaylığını açıklarsa oyum Erdoğan'a.
Tabii ki Erdoğan. Sınır ötesi operasyonlarından dolayı, Ayasofya'yı cami yapmasından dolayı. Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim.
Kılıçdaroğlu daha çok güven veriyor.
Erdoğan veriyor.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Daha dürüst olduğunu düşünüyorum.
Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
C H P'nin başı olan hep yalan makinesidir. Yürüyen merdivene ters binen, seçim sandığına gidip oyunu kullanamayan eski soy ismi Karabulut, yeni soy ismi Kılıçdaroğlu Kemal. yetmiş akrabasını sınavsız işe alan, S S K'yı ettin talan, C H P'de dansöz Kemal, şimdi oldun uçan yalan, çavucu Firilda Kemal. Yani o mudur yani, güven mi sağlıyor şimdi? Nesi güven varmış? Bir tane söyle bana, bir tane. Bunlar hepsi tek tek mevcutmuş. Beni mahkeme verseydi hepsi ispattır. yetmiş akrabasını bebekte yatan, yatan çocuğun sigortasını yapmış. Sigortasını S S K Genel Müdürü için. Türkiye'yi bu hale getiren kimmiş? Bunlarmış.
Erdoğan. Diğerlerin bir sözü bir sözünü tutmuyor hiçbir zaman.
Kılıçdaroğlu. Çünkü Türkiye hiçbiri Erdoğan kadar batırmadı.
Neyini gördün güven veriyor?
Kalkındırır diye düşünüyorum ben.
Eminsin?
Emin değilim ama umuyorum inşallah.
Erdoğan. seksen dokuzda Türkiye'den gittim. Her ay İstanbul'a geliyorum. Ayda bir. Yurt dışından müşteri getiriyorum ve bütün müşteriler Fransızlar bayılıyorlar. İstanbul'a, Türkiye'ye, her tarafa bayılıyorlar. Bizim milletimiz Tayyip Erdoğan'ı sevmiyor. Fransa'dan gelenler beğeniyor.
Tayyip Erdoğan daha çok güven veriyor. Adamın her şeyden önce planı var, programı var. Tepeye kadar bina yapmışsın, tepeden binayı yıkıyorsun, sıfırdan bina yapmaya çalışıyorsun. Yapılmış olan hazır binaya niye sahip çıkmıyorsun? Kurulmuş olan bir düzeni bozmak, yeniden bir düzen kurmak çöküm olur, çöküm. Bunu tekrardan planlayacaksın, programlayacaksın, düzenleyeceksin. Ülke açısından bu çöküş olur. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz biz.
Ben ne AK Partiliyim ne C H P'liyim ama şu anda bakarsan Tayyip Erdoğan güven veriyor. Kılıçdaroğlu vermiyor. Konuşmalarıyla, hareketleriyle vermiyor.
Hangisi sana daha güven veriyor? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan. Abi Kılıçdaroğlu'nun kendine ayrı yok ya. Eğer Kılıçdaroğlu aday olursa ben oyumu Cumhur İttifakı'ma vereceğim. Zaten her türlü Cumhur İttifakı'ma vereceğim. O ayrı bir konu da. Muhalifle konuştuğum zaman muhalif bile şunu diyor. Kılıçdaroğlu'na mı oy verirsin, T N K'ye mi oy verirsin diye sorduğum zaman ben T N K'ye oy veririm. Kılıçdaroğlu güven veren bir şahıs değil. S G K'yı batırdığını biliyoruz. Kaç tane seçim kaybetmiş Recep Tayyip Erdoğan karşısında, Cumhurbaşkanımız karşısında ve hala ben aday olacağım diyor.
Kılıçdaroğlu daha çok güven veriyor bana göre. Düzeltir, düzelteceğine inanıyorum ben.
Ne zaman düzeltmiş bu zamana kadar?
Hayır, iktidar mı olmuş bu zamana kadar? İktidar mı olmuş?
C H P hiç olmamış mı?
Nerede olmuş?
Ecevit neydi?
Ece- Ecevit'in zamanında her şey güzeldi.
Her şey güzeldi.
Her şey güzeldi tabii.
Erdoğan veriyor tabii ki. Ya Kılıçdaroğlu'nun neyini gördük? Erdoğan'ı güvenmeyen, eğer Erdoğan'a inanmayan benim için haindir. Kim olursa olsun gelsin bağırırım ben burada.
Haindir. İhanet ediyor çünkü Türkiye'ye. Erdoğan'ın yaptıklarını görmüyorsunuz mu? Silah savunma sistemini, her şeyi kurdu adam. Ben altmış iki yaşındayım. Ben daha bugüne kadar Türkiye'nin bu kadar iyi durumda olduğunu görmedim. Eskiden de vardı sorunlar. Eski sorunları niye konuşmuyorlar? Yeni sorunları konuşuyorlar. Neymiş? Erdoğan'mış. Erdoğan mı yapıyor sorunları?
Kılıçdaroğlu. Erdoğan batırdı abi ülkeyi ya.
Nereyi batırdı kanka?
Türkiye'yi batırdı. Yani her...
Sen hayattasın kanka, batmamışsın.
Abi mevzu batmak değil yani. Ekonomi Hepimiz gerideyiz.
Ne batmak? Dünya çok mu normal?
Şu an onun yüzünden normal değil abi.
Dünya.
Evet.
Şaka mısın?
Yani Türkiye olarak konuşuyorum.
Yok, Dünyada kriz yok mu?
Var abi.
Türkiye'de olması normal değil mi?
Normal.
Daha ne bekliyorsun?
Yani daha ne bekliyorsun diye bir şey yok abi.
Kılıçdaroğlu bu olayı düzeltir mi?
Sigara otuz üç buçuk otuz dört lira oldu ya.
Sen de içme kanka.
İçiyoruz, mecburuz abi buna.
İçme kanka.
İçeceğiz abi. <laughs> Sigara değil abi.
Tek derdin sigara mı?
Şimdi taksiye bindik. Şuradan şuraya geldik, yetmiş lira para yazdı. Normalde otuz lira para veriyorduk, anladın mı? Her şeye zam geldi.
ee?
Benzin...
Nereden nereye geldin reis?
Nereden?
yetmiş liraya nereden gelmişsindir biliyor musun? Bağcılar'dan.
Hayır abi.
Hayır.
Ben Tarlabaşı çocuğum. Tarlabaşı'ndan geldim abi.
Emin misin? Kaç kilometre kanka orası?
Evet. Kaç? iki, iki buçuk üç kilometre var abi.
iki buçuk üç kilometre o kadar yazmaz reis.
Yazıyor abi.
Yazmaz.
Dolayı o kadar yazıyor abi.
E, trafik kimin suçu?
Kimin suçu?
Ekrem Bey'in.
Ya ona ben bir şey diyemem abi şimdi.
Erdoğan daha güven kariyerli yani, daha enerjisi bol, güçlü, lider.
Hiçbir tanesi güven vermiyor. Tatmin etmiyor ikisi de. Bak imalatçıyım. Vallahi billahi. Şu an Tayyip desen, o desen bilmiyorum, ikisi de sıkıntı benim için. Ama bilmiyorum sonuç ne olacak.
Sana Kılıçdaroğlu mu güven veriyor, Erdoğan mı?
Erdoğan. Adam yapıyor. Adam bu işin tecrübesi.
Bana ikisi de güven vermiyor. Kılıçdaroğlu konuşması, söyledikleri tutmuyor. Ben böyle düşünüyorum. Tayyip Erdoğan da bu zamana kadar iyi geldi ama bundan sonra gençlerin oy atacağını düşünmüyorum. Yeni neslin Tayyip Erdoğan'ı devireceğini düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir güven veriyor ki yürüyen merdivene ters biner. Amerika'ya gider sekiz saat ortadan kaybolur. Hocasıymış, bilmeniymiş, onlardan gidip siyaset alır. Ya bırakın Allah'ını seversen. Güven veren bir adam varsa Recep Tayyip Erdoğan'dır ya. Yurt dışında öyle bir temsil ediyor, gururlanıyoruz o adamla. O adam bizim gururumuz ya. Kemal Kılıçdaroğlu kim ya? Ya iki tane koyunu verin. Vallahi birini kaybeder birini gelir. Ya bu adam yüzde yirmi beş oyu nasıl alıyor bu adam? Ben anlamıyorum ki kardeşim ya.
Hiçbirisi.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. İcraatları ortada, yaptıkları ortada.
Kılıçdaroğlu diyorum. Türkiye'yi artık kimse kurtaramaz.
Erdoğan. Erdoğan bütün insanlara güven verdi.
Kemal Kılıçdaroğlu bana affedersin ağzımı bozduracaksın, köpek kadar değer vermiyor. Kemal Kılıçdaroğlu nedir ya, adam mıdır ya? Recep Tayyip Erdoğan dediğin adam dünya lideri. Bütün dünya Tayyip Erdoğan diyor, bizim halkımız hala Kılıçdaroğlu'ymuş bilmem kadın bilmem ne, boş. Onlar boş işler.
Şu an Recep Tayyip Erdoğan. Yaptıkları ortada. Son yirmi senede çok büyük hizmetler yaptı. Her insan gibi onun da hataları var. Kemal Kılıçdaroğlu bence yani bir siyaset adamı değil. O kadar gaf yapıyor ki adam Türkiye'de neler olduğunu bile bilmiyor. Türkiye'de o kadar şey oluyor, tam tersini söylüyor adam yani.
Tabii ki her halükarda Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nun neyine güveneceğim? iki bin ikiden beri yaptığı icraatlar ortada. Ayasofya'yı açması, yaptığı yollar, yaptığı silahlar. Aklına ne gelirse yani.
Eğitimle ilgili her yönüyle şu an nükleer tesis bile açacak yani.
Kemal Kılıçdaroğlu tutarsız, ne işi var diyor Demirtaş'ın hapiste diyor. Bir kere oradan mağlup oluyor yani bir sıfır, yani güveni sarsıyor. Her gün asker ölüyor. Bizim askerleri kim öldürüyor? Bunlar birbirinden ayrı tutamazsın. Cesaretle bunu da söyleyemiyorlar. Hala özgürlük, özgürlük. Neyin özgürlüğü? Kim inkar edebilir ki? Falan tarihte biz şehit gömmedik desin. Her zaman şehit gömdün. Bayrak dalgalandığı müddetçe de gömeceksin burada yaşayabiliyorsan. Eğer o şehitleri gömmezsen seni burada yaşatmazlar. Adam silah veriyor, senin askerin ciğerine ciğerine mermi atılıyor. Gidin de Starbucks'ta kahve için. Teşekkür ediyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu daha önce S S K müdürlüğü yaptı. Güvenimiz zaten ortada. Konuşması da bir dedi bir dediğini tutmuyor. Tayyip Erdoğan da Türkiye'yi tanıtan bir isimdir. Dünyaya yön veren bir isimdir. Memleket için en iyisi Tayyip Erdoğan'dır.
Erdoğan.
Ya ben Erdoğan diyorum. Olumsuz davranışlar da var, olumlu da var. Şu anda baktığımız zaman kime oy vereceksin, kimi destekleyeceksin onu bilmek lazım. Tavrımız, davranışımız onu gösteriyor. Ha ileride ne olur onu Allah bilir yani.
Tabii ki Cumhurbaşkanımızı. Bilen biliyor, bilmeyen bilmiyor yavrum. Namkör geliyorlar.
Merdiven ters binen adam ne olacak? Bana Recep Tayyip Erdoğan daha çok güven veriyor. Yaptıkları belli. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır yani.
Erdoğan veriyor bana ya.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan biraz daha experience olduğu için, mesela tecrübesi olduğu için o iyi de denişim şart abi.
Erdoğan daha güven veriyor abi.
Sayın Erdoğan daha çok güven veriyor.
Geçmişlere bakarsan Cumhurbaşkanı'nın bazı iyi tarafları da var, bazı berbat tarafları da var. Kılıçdaroğlu başa gelmedi ama vaat da vermedi. Cumhurbaşkanı gene yirmi senenin içinde bazı değişiklikler yaptı. Bunu kimse inkar edemez.